Şu an Zonguldak'tan yola çıktık. Gümeli bölgesine gidiyoruz. Burada Bölüklü Yaylası'na çıkacağız. Oraya gitme sebebimiz de aslında anıt porsuk ağaçları var. Dünyanın en yaşlı ağaçlarından. Onları görmeye gidiyoruz.
Burada ev var.
Burası Aşağı Kandilli Varageli. Bu bir payton. Buradan 140 metre aşağıda rıhtım var.
Bakın soğutma kulesiyle, işletme binalarıyla birlikte, şu duvarlarıyla birlikte deniz kenarında. Şunlar da mavnalar, denizden şeye taşıyan, kömür taşıyan mavnalar. Karayolu oluşturmak çok daha uzun ve maliyetli olacağı için böyle bir sistem kurulmuş. Karşılıklı ağırlıkla çalışan bir sistem. Malzeme nakli ve insan naklini sağlamak için bu sistemi kuruyorlar. Planladığımız şeylerden bir tanesi de bu sistemin çalışması. Bu sistem çalışabilir durumda. Her an çalıştırılabilir.
Gel bak bak bak. Makinelere bak. Bu arada bunlar çalışır durumdaymış.
Çalışır durumda.
Geçmişte burada kurulan yapı, üretim merkezinde o üretimi yapan insanların her türlü ihtiyacının karşılanmasının amaçlandığı bir yapı. Kendi eğitim kurumları ki özel ilkokul, özel ortaokul diye geçerdi. En son öğrencisi benim mesela. Benden sonra zaten evet kapandı.
Öyle mi?
Tüm bu bölgede eskiden evler varmış. Hatta bu arkamda gördüğünüz çınarlar hep sonradan dikme çınarlar. Yıllar içinde tabii çok büyümüş. Yol boyunca yer alan evlerin aynı zamanda çardakları da aşağıdaki vadiye bakıyormuş. Her evin kendi önünde hem çardağı hem de aynı zamanda meyve bahçesi varmış. Yaklaşık zamanında 1000 konutun olduğundan bahsediliyor ama zaman içinde buradaki evler yıkılmış. Şu an ayakta kalan bir sinema binasını gördük.
Anlatalım beraber Dünya.
TDK'da biz o zaman TDK'da
Burası neymiş biliyor musunuz? Burası sinemaymış. Yani bölgede yaşayan mühendisler, işçiler burada ne yapıyormuş? Sinemaya geliyormuş. Sosyalleşme alanları. Sinema, tiyatro, bir tane kulüpleri varmış. Sinemalar neredeymiş Dünya? Evet, oradaymış.
Neydi tam anlamadım.
Burada perdesi varmış. Hala daha yıkıntıdan biraz belli.
Abi şu ağaçları gördü.
Burada projektörü, burada oturuyorlar.
Evler var. Yani orada böyle bir ormanlık yok.
Kapalı bir binaymış ama zaman içinde tabii çeşitli nedenlerden dolayı artık kullanılmamış.
Hatta şurada bir ev vardı. Şöyle söyleyeyim. İki katlı.
Sonra da yıkılmış.
Çok güzel bir ev vardı.
Dünya beğendin mi?
Balkonundan şeyinden baktığınız zaman yani
Nasıl yapıyorsun beğendiğinde?
güzellik olmaz. Eski haliyle olsun. Emin olun şu anda devlet dese ki
Tamam.
Bu bölgeye geldiğinizde biraz bu hikayeleri geziyor gibi oluyorsunuz. Bütün Zonguldak bölgesinde endüstri mirası gezisi. Esas yapmanız gereken şey o. Yani sadece sahiller değil, burada 100 yıl önce kömürün ana enerji kaynağı olduğu dönemde buranın hem cumhuriyet için hem sanayi için çok önemli olduğu yılların böyle anılarını geziyorsunuz biraz. Zonguldak bölgesinde gezilecek yerlerden bir tanesi de Kandilli'ye çok uzak mesafede olmayan Has Gölü. Burası bir mesire alanı gibi. Yazın ortasında inanılmaz güzel bir serinleme imkanı. İşte bakın böyle bir kemerin olduğu yerden su geliyor. Kamp için uygun bir alan. Piknik için yazın uğranabilir. Yolda fındık görmek için durmasak olmazdı. Tuğçe iyi biliyor tabii ama ben Karadenizli olmadığım için fındık gören masum köylü gibi <laughs> bakıyorum. Bunlara böyle çotamak diyorlarmış birden fazla olunca. Daha da çok olunca böyle iyice kalabalık salkım gibi. Ona da neydi?
Toraman.
Toraman. Benim gibi.
Burada kaz yumurtası var mesela. Dut. Gerçekten yöresel her şey var. Fındık. Ceviz. Biber. Pekmez. Ne mantarı bunlar?
Ak mantar.
Ak mantar öyle mi?
Acı mantar diye geçer. Kimisi öyle söyler, kimisi öyle söyler.
Ha.
Herkes değişik isimde söylüyor çünkü.
Evet. Bunlar ne reçeli?
Ayva reçeli, incir reçeli, dağ çileği reçeli, Osmanlı çileği reçeli, dut pekmezi.
Dedi. Dedi.
Dede ham yapacaktı. Neresi tuttu? Dünya seni ham yapacak şimdi. Dünya seni ham yapacak.
Bir. Dünyacığım burada cehennem ağzı mağaralarında kaç tane mağara var?
Üç tane.
3 tane, evet doğru söylüyorsun. Birinci mağara, ikinci mağara, bunlar kilise olarak kullanılmış değil mi? İlk Hristiyanlar tarafından. Gizli ibadet yeri. Üçüncü mağara neymiş? O da onların sarnıcı. Dibinde ne varmış? Su.
Yok.
Su. Evet su varmış dibinde. O çünkü sarnıçmış.
Önce kilise mağarasından mı gezmeye başlayacaksınız?
Evet. Hadi gezelim mi artık?
İlginç bir yer mi dünya?
Elif.
Burası da Cehennem Ağzı mağarası. İlk olarak kilise mağarasını gezmiştik. İçinde bayağı derin bir gölet oluşmuş, su birikintisi var.
Ne var orada?
Su var.
Su mu var? Nerede? Göster bakayım. Aa, evet, burada su var gerçekten de Dünyacığım.
Karadeniz Ereğlisi deyince tabii akla ilk gelen şeylerden bir tanesi Osmanlı çileği. Biz maalesef taze taze yerinde göremedik ama burada Osmanlı Çilek Evi diye bir yer var. Oraya geldik. Burada konserve, marmelatları, reçelleri falan satılıyor. Aynı zamanda bütün toplayıcılar sabah saatlerinde buraya yoğurt kovaları içinde toplanmış getiriyorlarmış. Ve burada satın alımı gerçekleştiriliyor. Çileğin şu halini göstereyim.
Dünya Osmanlı çileği hangisi? İkisi de, evet.
Oraya girmek yasak.
Oraya girmek yasak. Gel buraya giriyoruz.
Evet, oraya girmek yasak. O ne? Çıpa mı Dünya? Karadeniz Ereğli çevresinde dolaşırken pek çok yerde elpek kelimesini gördük. Bu aslında bir tür dokuma kumaş. Ama artık çok fazla dokuma yapılmıyormuş bu tarz. Çünkü keteni elde etmek çok zor ve meşakkatli. O nedenle çok fazla artık kullanılmıyor.
Karadeniz Ereğlisi'ne geldiğinizde mutlaka sahile geleceksiniz. O kesin. Geldiğinizde de bir tane gemi göreceksiniz. Bu Ereğlilerin gurur duyduğu ve bence haklı olarak gurur duyduğu Alemdar gemisi. Bu gemi İstanbul'dan direnişçiler tarafından kaçırılıp buraya getiriliyor. Fransız işgali tehlikesi oluşunca da burada karaya oturtuluyor. Yeter ki işte Fransız işgal kuvvetlerinin eline geçmesin diye. Fransızlar buna çok kızıyor. Ereğli'ye bir kuşatma oluyor. Burada öyle bir direniş oluyor ki bu geminin de vesile olduğu bir direniş oluyor. Fransızlar bir türlü burayı alamıyor. Ve burada tarihe geçen bir olay gerçekleşiyor. Tarihe geçen olay da şu. Daha Cumhuriyet dönemi kurulmadan önce Kuvayi Milliye direnişçilerinin ilk anlaşma yaptığı ilk anlaşma bu gemi sayesinde Fransızlarla direnişçiler arasında yapılıyor. Ve işte bu tarihin yazılmasına neden olan gemi de bugün bir replikası tabii. Karadeniz Ereğlisi sahilinde ziyaretçilerini bekliyor.